Paranın yolu. Genellikle bizler ya paraya, paranın gittiği yöne ya da siyasete, siyasetin figürlerine bakarız. Bu noktalara odaklanıp olan biteni anlamaya çabalarız. Oysa bu tamamen yanlıştır, eksiktir. Parayla siyaseti ayrı düşünemeyiz, ayrı vagonlar değillerdir. Büyük parayla büyük siyaset birlikte yol alır, aynı hedefe kilitlenir. Para üzerinden gelen rüzgarlarda hiç parmak izi bırakmaz, gelir, amacına ulaşır. Mesela Türkiye'de, Brezilya'da, Arjantin'de, Hindistan'da böyle çok operasyona maruz kaldım. Gidilmek istenen hedefe ulaşan yolu para açardı. Hep böyle olmuştur. Takip edenler bilir. Genel olarak medyanın yazdıklarına pek uyan biri değilim. Kendi bakış açımla olan biteni anlamaya ve sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Dünya koca bir süpermarketti. Bu markette çalışanlar, reyonlar, tedarikçiler, kasiyerler, temizlikçiler, güvenlik görevlileri, müdürler, genel müdürler ve patron bulunmaktaydı. Dünya tam da süpermarket gibidir. Her ülkenin ayrı bir rotası olduğunu, herkesin kendi özgürlük çizgisinde ilerlediğini düşünürüz. Bu kocaman bir yanılsamadır. Böyle bir şey yoktur, olmamıştır. Biz bilmesek de gizli bir sistem tüm süpermarketi işletir. Herkese roller verir. Herkes gereğini yapar. Eğer görevlerde aksama olursa iç çekişme savaşa dönüşür. Market sahibi değişmez, etkilenmez. Kurallar yenilenir ve yola devam edilir. Maalesef durum budur. Zamanımızı alan meselelere bakarken, mesela Rusya'nın Ukrayna işgalini değerlendirirken ufkumuz Putin ve Zelenski çizgisinin dışına çıkmıyor, çıkamıyor. Olan biteni okumaya çalışırken bundan kim en büyük kazancı elde ediyor gibi sorulara cevap aramıyoruz. Gazete ve televizyonlardaki kısa boylu yorumlara esir düşüyoruz. Şunu net olarak biliyorum ki dünyayı kendi haline bırakmayan çok ama çok akıllı insanlar var ve oyunu kuran da bunlar, rolleri dağıtan da. Bir örnek, Rusya Federasyonu Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri Nikolay Patrushev önemli bir isimdir. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ile görüşmesinin ardından düzenlediği basın toplantısında gazetecilere açıklamalarda bulundu. Bir soru üzerine geçen yılın Mart ayında Rus ve Ukrayna heyetleri arasında İstanbul'da yapılan müzakereleri hatırlatarak ilki olarak İstanbul'da her şey onaylanmıştı. Ukrayna lideri bile barış antlaşması imzalamaya hazırdı. Sabah Ukrayna heyeti üyeleri müzakereler sırasında yazılı tekliflerini bize teslim etti, anlaşma tamamlanmak üzereydi. Akşamsa kendi tekliflerinden vazgeçtiler. A B D baskısı olmasaydı bu durum olmazdı cevabını verdi. Yani buradaki dış güç A B D'ydi ve savaşın devamını istiyordu. Nedenini ise çok yazdım. Kendisine çok uzak kara parçasında savaş isteyerek en büyük ekonomik rakibi olan Avrupa'yı frenliyor ve kontrol ediyordu. Buna yol açansa A B D ile karşı karşıya olduğu söylenen Putin'di. Böyle mi? Elbette böyle. Devam.
Eski gücünde olmadığı söylenen A B D, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Çin'i masaya oturttu ve geleceği örmeye başladı. Japonya'ya atom bombası atıp ülkeyi A B D'ye çalışan atölyeye çevirdi. Sonra bu akıl Çin'i de yanında istiyordu. Öyle de yaptı. Çin'den büyük bir dev meydana getirdiler ancak parasına da el koydular. Tüm dünyada herkes Çin'in A B D'yi yeneceğini, alt edeceğini söylemekteydi. A B D'nin sonu yakındı. Amerikalılar kendi elleriyle büyüttükleri bir deve yenilip yok olacaklarsa gerçekten sersemmiş bunlar sözünü hak ediyorlardı. Ya böyle değilse, ya yeni dünya düzeni içinse bu yaşanan sancılar, sarsıntılar, çekişmeler, gerilimler? Bence A B D Çin'i öteki yapıp karşısına büyük oyuncu olarak alıyordu. G iki yani. Rusya da burada içerideki gizli ortaktı. Rolü bölgesel ve büyüktü. Bir de dengenin olmazsa olmazı Türkiye vardı. Geçtiğimiz günde altını çizdiğim gibi Balkanlar, Avrasya, Orta Doğu, Orta Asya'da etkin olacaktı. Zaten Erdoğan'ın yemin törenine katılanların coğrafyası bunu ortaya koyuyordu. Türkiye'nin bölgedeki tüm aktörlerle hızla barışmasını, sorunları çözmek için adım atmasını da bunun üzerine ekleyin. Yeni dünya düzeni doğuma hazırdı. Sancılar bunun işaretiydi. Çin'in koordinatını belirlemesi için de olan biten son rötuşlar yapılıyordu. Türkiye de burada kendine rota çiziyor ve rol kapıyordu. Rusya gibi. Başkan Erdoğan'ın oluşturduğu yeni kabineyle Merkez Bankası Başkanı'nın buna uygun olduğunu düşünmekteyim. Yeni role, yeni isimler yani. Tüm sorunlara rağmen Türkiye ile A B D arasında ciddi bir sıkıntı olmadığını hep yazdım. Aşılabilecek şeylerdi medyaya yansıyanlar. Küresel ölçekte ne oluyordu? Ben buna bakıyor ve ayrı yollar görmüyordum. Kabinenin oluş şekli de bunu doğrulamış görünmekte. A B D medyasından esen olumlu rüzgarlara, Avrupa'dan ısrarla verilmeyen vizelere bakılınca taşlar yerine oturuyordu. Yeni dönemde para önemliydi ve Mehmet Şimşek'le Hafize Gaye Erkan öne çıkacaktı. Zaten başladılar da. Herhangi bir yol kazası yaşanmazsa Türkiye sorunları atlatacak ve büyüyecekti. Bölgedeki tektonik gelişmelere uzak kalmayacak ve sorunu çözen olacaktı. Hem de sürpriz şekillerde. Bu frekansta kalınca da para gelecekti. Yelkenler rüzgarla dolacaktı. Bu iklimde medyada fazlasıyla yer bulan Hafize Gaye Erkan'a baktım. Yazılarını okudum. Geleceği, ufku tarif etmekten çok günlük olaylarla ilgileniyordum. Olabilir, bilemem. Ancak bir yazısına Henry Kissinger'ın Amerikalılar her sorunun bir çözümü olduğuna inanırlar. Çinlilerse her çözümün yeni bir dizi soruna giriş bileti olduğunu düşünürler sözüyle başlaması güzeldi. Ve finalde de A B D Çin'i kontrol edinceye kadar birbirleriyle savaşmak yerine dünyaya katkı sağlayacak iki güç haline gelene kadar piyasalar durulmayacaktır saptaması küresel mücadeleyi tarif açısından değerliydi.
Bütün başkentleri değiştiren de bu mücadelenin ritmiydi. A B D ve Çin konumlarını sağlıklı, rahat ve huzurlu biçimde ifade edinceye kadar sarsıntılar sürecekti. Görünen o ki Türkiye, A B D tarafında yer almaktaydı. Belli ki Ankara'nın bölgedeki etkinliği çok daha artacaktı. Türkiye yüzyılı için dengeleri bilmek ve ona göre adım atmak şarttı. Türkiye de bunu yapıyordu. Sanırım olan bitene buradan bakmakta fayda vardı. Görkemli Türkiye. Türkiye'ye Avrupa, Asya, Afrika, Amerika kıtalarından devlet başkanı yağdı. Türkiye'nin başkanına tebriklerini sunmak için ülkelerini yönetenler Ankara'ya hücum edip sıraya girdi. Dünyada çok az devlet başkanına nasip olan görkemli bir kutlama trafiğini yaşadı ülkemiz. Gördüğümüz bu muhteşem manzara boşuna değil. Daha da ötesi, dünyaya muazzam mesajları olan bu tablo, dosta da düşmana da parmak ısırtacak mesajlar içeriyor. Öncelikle Ankara'ya koşan devlet başkanları, Türkiye'nin bir güç olduğunu artık tescilliyordu. Yıllardır burada Türk asrı başlıyor diye yazdık. Çünkü bu fotoğrafla karşılaşacağımızı biliyorduk. Yeni Türkiye'nin şahlanacağını ısrarla vurguluyorduk. Bunun da nedenleri ve göstergeleri vardı. Bu iddialı yaklaşımımızın açılımını da gelin biraz eski Türkiye'ye giderek yapalım. Geçmişte başbakanlarımız, bakanlarımız, parti liderlerimiz Amerika'ya gidiyor, bağlılık bildirmek için kapılarda bekletilip içeri alınmıyordu. Bir senatörle görüşmek için kendini yıpratıyorlardı. Bakın senatör diyorum. Onun da dahi görüşemeyip danışmanının danışmanıyla buluşunca mutluluktan havalara uçan yöneticilerimiz vardı. Kemal Bey eski Türkiye'de kaldığı için Amerika'da hiçbir devlet yöneticisi veya milletvekiliyle dahi görüşemedi. üç beş akademisyen, birkaç lobici ve hamburgerciyle görüşüp Türkiye'ye dönecek vizyonsuzlukta kaldığı için seçilemedi. Erdoğan dünya devlet başkanlarını Ankara'da sıraya sokacak vizyonda olduğu için yirmi altı yıllık iktidara koşuyor. İttihatçı, Batı yanlısı kafalar bunu görmediği sürece bu ülkede iktidar olmalarının hiç şansı yok diye defalarca da boşuna yazmadık. Amerikan basınında ülke tarihinde bir ilki yaşadık. Hem A B D'nin eski başkanı hem de yeni başkanı aynı anda bir başka ülkenin yani Türkiye'nin devlet başkanını tebrik için birbiriyle yarıştı yorumları da tesadüf değil. Dünyada bir teamül vardır. Herhangi bir ülkede seçim yapıldığında geçici sonuçların resmi olarak açıklanması beklenir. Ancak A B D'den tebrikler daha bu açıklama yapılmadan gelmeye başladı. Biden, devireceğim dediği Erdoğan'la çalışabileceği günleri dört gözle beklediğini açıkladı tebriğinde. Trump, dostum o benim diye söze girdi, ülkesi için çalıştığını ve örnek aldığını ilan etti. Macron, seçim sonuçları açıklanmadan Türkçe tebrik yağdırıp Erdoğan'la işbirliği yapabilmek için sabırsızlığını duyurdu. Benzer mesajlar dünyanın her yerinden sonuçlar belli olmadan sağanağa dönüştü. C H P'nin algı çalışmasında bir numara olan isimlerden biriyle sohbet ettik dün.
Ona Ankara'daki devlet başkanları tebrik kuyruğunu anlattığımda gülerek ve küçümseyerek Demokratik Kongo Cumhuriyeti de oradaymış diyerek dalga geçmeye çalıştı. İşte bu kafalar ve bakış açısı yüzünden asla iktidara gelemezler. O küçük gördükleri Kongo Cumhuriyeti yüz altı milyon nüfusa ve bizim üç katımız toprağa sahip bir Fransız sömürgesi. Macron Mart başında Kongo'ya giderek Fransafrik artık bitti diyerek bu ülkeye yalakalık yapmak için kendini yırttı. Fransafrik, Fransız aydınlarının Fransız Afrika sömürgeciliği adını taktığı bir benzetmeydi. Kongo Devlet Başkanı canlı yayında milyonların önünde Macron'a ağzına geleni söyledi. Siz bizim babamız değilsiniz, başka alternatiflerimiz de var diyerek Türkiye'yi işaret etti. Sömürgeci kafaya kibarca defol dedi. Ardından Ankara'ya koştu. Bu yaklaşım birçok Afrika ülkesinin yanı sıra Balkanlardan Kafkaslara, Güney Amerika'dan Asya'ya kadar yirmi bir yıl boyunca Erdoğan iktidarında ilmek ilmek işlendi. Osmanlı'dan kalan gönül birliği nakış gibi dokundu. Muazzam bir Türkiye çekim merkezi ve liderliği oluşturuldu. Bunda başta Erdoğan olmak üzere iş adamlarımızdan siyasetçilere ve MİT Başkanı Hakan Fidan'a kadar muazzam bir dokuma ordusunun imzası vardı. O yüzden Hakan Fidan'ın da Dışişleri Bakanı olması hiç tesadüf değil. Türkiye yüzyılının altyapısı yirmi bir yılda oluşturulduktan sonra düğmeye basılmasının en büyük göstergesi. Ve dahası çok güçlü bir meclis, muhalefetin istediği eski sistem gibi değil, yepyeni bir oluşumla hayata geçirildi. A B D'de çoğu zaman Beyaz Saray iyi polisi oynar, Kongre ise kötü polis görevini üstlenir. A B D Başkanı kendilerinden bir şey isteyen ülkeye ben hazırım ama Kongre istemiyor diyerek topu meclise atar. Bugün bizim hükümette bir bakanlar kurulu var. Aynı zamanda mecliste de eski bakanlardan oluşturulan bir kabine bulunuyor. Türkiye çok tecrübeli isimlerle hem hükümette hem de mecliste dünya devletlerini masada ağırlayacak. Bugün Birleşmiş Milletler dahi dünyada tüm krizlerde, en son Kosova'da olduğu gibi Türkiye ile çalışmaya mahkum. Macron'un seçim sonuçları açıklanmadan zıp çıktı gibi fırlayıp Erdoğan'ı Türkçe tebriğe boğması, Biden'ın Erdoğan'la çalışmayı dört gözle beklediğini ilan etmesi boşuna mı? Tüm dünyada onlardan nefret edilirken her yerde Osmanlı torunları ve liderleri ayakta karşılanıyor. Suudi Arabistan seçimin ertesi günü elli milyar dolarlık inşaat projesi için seksen Türk müteahhit masaya boşuna mı oturuyor? Türkiye yüzyılı başlıyor diye laf olsun diye mi söyleniyor? Hasat bitti. Meyve toplama günlerimiz başlıyor. Hayırlı, uğurlu, bereketli olsun güçlü Türkiye.